Günaydın, mutlu sabahlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere çok güzel, sağlıklı, mutlu, bereketli bir gün diliyorum. Bugün günlerden pazar, saat şu anda 11 geçiyor. Güne çoktan başladık ama bugün günlerden pazar olduğu için, eşim de evde olduğu için biraz böyle kahvaltıyı yavaştan alıyorum ki iyice uykusunu alsın, dinlensin diye. Normalde de kahvaltıyı geç yapıyoruz zaten. Kalktım, besmelemi çektim, mutfağıma geldim. Bulaşık makinemi akşamdan çalıştırmamıştım. Üst tarafında biraz boş yer vardı ama şimdi dedim kahvaltıyı yaptıktan sonra bir sürü bulaşık çıkar. En iyisi ben onu çalıştırayım dedim. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Çayımı ocağıma koydum. Ravza Hanım da tekrardan ikinci uykusuna yattı. Çünkü sabah 6'da uyandı. Çizgi film falan baktı, bir şeyler yedi, süt falan içti derken herhalde havada çok bulanık. Tekrardan uykusu geldi. Şu anda uyuyor. Uyumasa çoktan <laughs> gelirdi buraya. Hazal da içeride. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Pazar kahvaltısı sunumlu. Her zaman sunumlu kahvaltı hazırlamıyorum tabii ki. Ben de böyle iki yumurta kırıp kahvaltılıkları çıkarıp direkt oturup kahvaltımızı yapıyoruz genelde. Ama çoğu zaman da sunumlu hazırlıyorum. Evet, bu da bir gerçek. Çünkü herkesin bir yaşam tarzı vardır. Herkesin alıştığı bir böyle ne derler, gidişat derler bizde. Gidişat vardır. Öyle alışmışım. O yüzden seviyorum sunumlu şeyler hazırlamayı, böyle özen göstererek ilk önce göze hitap eden masalar kurmayı çok çok seviyorum. O şekilde şimdi elimden geldiği kadar güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıya pankek, patates kızartması ve sosis kızartacağım. Belki patlıcan da kızartırım. Eşim patlıcan kızartmasını çok seviyor. O şekilde yumurta haşlar mıyım bilmiyorum. Yumurta haşlaması bizde çok yenmiyor maalesef. Ama bakarım, iki tane haşlarım, belki yenir. O şekilde şimdi kalkacağım. Bugün de birlikte hazırlayalım kahvaltıyı istedim. Sizi tripoduma yerleştireceğim. Bugün hiçbir temizliğim yok. Sadece bir kahvaltı bulaşıklarını toplayacağım. Bir de mutfağa süpürge tutarım çünkü çok dökülüyor kahvaltıdan sonra masanın altına falan. Başka da hiçbir işim yok. Akşama kadar oturacağım, dinleneceğim, keyif yapacağım. Eşimle birlikte bol bol çay kahve içeriz inşallah. TV falan izleriz. O şekilde çocuklarla ilgileniriz. Şimdi kalkacağım. Güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Sizi de tripoduma yerleştireceğim. Siz de kahvaltı masalarınızda beni izliyorsanız afiyet şifa olsun. Hadi birlikte kahvaltı hazırlayalım.
Çayımı demledim. Şimdi pankeki de birlikte böyle anlatarak yapayım istedim. Normal ölçüye göre ben bir tık az yapacağım. Çünkü çok çıkıyor. Ben şöyle malzemeleri söyleyeceğim. Siz fazla yapmak isterseniz ölçüyü arttırabilirsiniz. Bir tane yumurta kırıyorum. Bu ölçüden bile bayağı bir çıkıyor çünkü. Şöyle yarım çay bardağı kadar da süt katıyorum. Şekerimi de alayım geleyim. Şöyle bir yemek kaşığından daha az da şeker atıyorum kaşığın ucuyla. Bunları iyice karıştırıyorum. Yine yemek kaşığının ucuyla da çok az sıvı yağ koyuyorum. Sonra ununu ilave ediyorum. Pankek hamurunun hamuru çok cıvık da değil, çok koyu da olmasın. Böyle koyu olduğunda güzel kabarıyor aslında ama böyle çok kalın oluyor. O yüzden böyle kıvamını şimdi size göstereceğim. Şu elim un oldu, bir yıkayayım. Tavamın da altını yakayım çünkü geç ısınıyor. Tavamın altını da yaktım. Şöyle bir paket kabartma tozu. Siz yarısını da katabilirsiniz ama ben böyle biraz fazla kabarsın diye bir paket atacağım. Bir paket de vanilya katıyorum. Malzemesi bu kadar. Çok basit ve çok kolay. Çocuklar çok çok seviyor böyle arasına. Bildiğiniz süt burger oluyor yani. Ravza da onu çok seviyor. Arasına çikolata, bal, krem, peynir sürüp yemeyi seviyorlar. O yüzden haftada bir kere yapıyorum.
Gördüğünüz gibi bir su bardağı un çok oldu. Sütünü az kattığım için ben biraz daha süt ilave edeceğim. Çünkü cıvık olması gerekiyor hamurunun. Ölçüyü pek anlamamışsınızdır ama malzemeleri anladınız, siz ona göre ayarlarsınız. Niye böyle oldu bilmiyorum. Sesli çekim yapıyorum ya, o yüzden. Şimdi kıvamı güzel oldu. Süt ilavesi yaptım. Sütünü çok az katmışım. Çayımın altını da kısayım da yavaş yavaş kaynasın. Daha ortada hiçbir şey yok. Çay hazır. Önce pankekimi yaparım. Sonra patateslerimi kızartırım. Bu arada ocaklarımın iki gözünün üst demir kısmı yok. Yıkayıp lavabonun üzerine koymuştum. Ravza almış. Nereye koydu, nereye attı bilmiyorum. Kıvamı şu şekilde böyle akışkan bir kıvam olacak. Yani şu anda ocağın iki gözünü kullanamıyorum. Oyuncak kutusuna falan da baktım ama bulamadım. Zaten değiştireceğim bu ocağımın gözlerinin üstü benim böyle lekeler oluştu. Ne yaptıysam çıkmadı. Trendyol'da her ocağa uygun, uygun fiyatlı ocak gözleri var. Ondan sipariş edeceğim. Birazcık daha süt katacağım. Böyle kıvamı istediğim gibi olmadı bu sefer. Niye bilmiyorum ama şimdi tam oldu. Şöyle kıvamı bayağı bir akışkan oldu. Bu sefer çok güzel oldu kıvamı. Ayarlayabildim şükür. Şunu da şöyle koyabilirsem. Şöyle kabım var benim, biliyorsunuz, onu getireyim.
Şöyle porsiyonlayıcım var. Bu çok pratik oluyor. Bunu boşaltıyorum. Kepçeyle ya da kaşıkla da dökseniz olur. Öyle de pratik oluyor. Bu ölçüden bile bayağı bir çıkıyor. Siz iki katına çıkarabilirsiniz isterseniz. Şöyle tavam da ısındı. Şimdi tabağımı falan da çıkarayım. Şöyle size yaklaştırayım. Bu tavadan da o kadar çok memnun kaldım ki gözlemede yaptım, ızgarada yaptım, börekte yaptım, pankekte yaptım. Çok çok güzel. Eğer ihtiyacınız varsa mutlaka tavsiye ediyorum. Tavanızın iyice ısınması gerekiyor. Yağ falan dökmenize gerek yok. Şöyle şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Çok gitti ilk. Büyük oldu. Şöyle ebatını siz ayarlayabilirsiniz. Bu ilk biraz hızlı açtığım için çok gitti. Üzeri böyle tamamen köpüklenene kadar bekleyin. Daha sonra çevirin. Pişmesi de çok kolay. Hemen pişiyor. Bunu koyacak bir yer bulamadım ama şöyle size neyse koyarken şu şekilde üzeri köpük köpük olduğunda çevirin. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ben de çok seviyorum. Eşim yemiyor ama sevmiyor eşim böyle şeyleri. Kekti, pastaydı, sütlü tatlıydı. Bir tek baklavayı yer eşim. Onu da iştahlı yemez tabii. Böyle şu şekilde çok kızarmasını istiyorsanız biraz daha bekleyebilirsiniz siz ama ben böyle rengi pembe seviyorum. Bir de hangi spatulayı aldıysam böyle güzel değil, ucu kıvrılıyor. Çelik spatulalar varmış. Ondan alacağım. O daha kolay oluyormuş. Böyle bu şekilde.
Yayıldığı için kenara gitti biraz. Şu ocağın şu üst gözleri yok. Şu tarafın ve buranın yok. Ravza Hanım nereye attı, ne yaptı bulamıyorum. Zaten alacaktım dediğim gibi. Bir kere ben hata ettim. Bunları makineye attım. Bayağı bir atmadım. Ondan sonra bir şey olmaz dedim. Attım. Böyle karardı. O da beni çok çok rahatsız ediyor. Böyle beyaz sabunla, karbonatla yapmadığım şey kalmadı ama beyazlamadı. Eski rengini tabii ki asla getiremem ne yaparsam yapayım. O yüzden neyse ki şu internet var da Trendyol'da böyle her ocağa uyumlu. Ravza uyandı. Böyle ocak gözleri var. Üstelik fiyatı da 27 TL gibi bir fiyatı var. Bazen daha da indirime falan giriyor. O zaman alacağım inşallah. Yeni gibi olur. Bu şekilde. Tavada bayağı ısındı. Ravza uyandı mı anneciğim?
Uyuyacağım ben diyor.
Uyumasın, uyumasın. Hemen uyandı Allah'tan. Sabah erken uyanıyor ya.
Uykuya rüya görüyor herhalde. İyi geceler Hazal diyor.
<laughs> Şu ocağın gözlerini ne yaptı acaba? Yok, her yere baktım yok. Yaramaz Ravza.
Aa, bak geldi.
Mutfak eşyalarına çok meraklı.
Geldi.
Gel anneciğim. Bak sana pankek yaptım aşkım. Pankek yaptım sana bir tane.
Anne bak. Anne babanı.
Vereyim mi sana? Ablası ver oradan. Şu büyük olan var ya, onu ver de yesin.
Şu mu?
Hı hı.
Al ablacığım.
Masaya otur anneciğim. Şu sütünü de doldur tekrar biberon ablası. Hı, onu doldur içsin. Sütle.
Şunu mu anne?
Evet anneciğim.
Anne. Neden yaptın bunu?
Ben yaptım anneciğim.
Ben yaptım bunu.
Evet.
Ablacığım.
Acaba bu ne?
Süt ablam.
Bu ne?
Bu ne?
Pankek.
Durmadan soru sorar Hazal. Ravza. Bildiği bir şey bile soruyor. Altını kıstım. Şunu da kaldırayım. Suyu ısıtayım da kurumasın.
Bunlar demek
Böyle üstü köpüklenince çeviriyorum.
pişmiş demektir yani.
Spatulam da güzel olsa. Şöyle şu şekilde göstereyim size. Tabii daha düzleyeceğim ben. Şunları da alayım, altını kapatayım tavamın. Şu şekilde.
Güzel mi?
Güzel.
Yumuşacık olmuş anneciğim, yumuşacık. Ben şimdi tekrardan buna böyle ayarlama yapayım. Çikolatayla çok sevdikleri için çikolata koyacağım. Şimdi patateslerimi soyup ocakta yer açıldı. Patateslerimi kızartmaya başlayacağım.
Kahvaltımızı da afiyetle yaptık. Hemen hemen bir saat kahvaltı masasında keyif yaptık diyebilirim. Kalktım, mutfağımı toparladım. Saati de 3.30 yaptık bu arada. Hemen akşam oldu. Geç kalkınca maalesef öyle oluyor. Şimdi sadece mutfağıma bir süpürge tutacağım. Sonra da eşimle kendime güzel bir kahve yapacağım. Eşim de Hazal'a matematik çalıştırıyor biraz. Hem de mola vermiş oluruz. Daha sonra Ravza'yı uyutacağım birazcık. Uyursa, pek sanmıyorum uyuyacağını ama yine de bir deneyeceğim. Sonra da yine biraz otururuz, dinleniriz derken sonra da akşam yemeği telaşı başlar. O şekilde ben burayı süpüreyim. Daha sonra kahve yaparken görüşürüz.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple blossoms, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple.
Bir günü daha akşam ettik. Rabbime şükürler olsun. En son saat 3 gibi kahve yaptım. Kahvemizi içtikten sonra çektim sanırım. Bir daha da telefonu elime alamadım maalesef. Bugün benim için tembellik günüydü. Tamamen tembellik yaptım. Sadece sabahki hazırladığım güzel kahvaltıydı. Başka da hiçbir iş yapmadım. Yemeğimizi falan yedik. Yemek faslını falan çekemedim. O ara telefonumun şarjı yoktu. Telefonumu şarja takmıştım. Saat şu anda 10'a geliyor. Şöyle güzel bir çay demledim. Eşimle birlikte çay içeceğiz. Ravza da bu saatte süt istedi. Tekrardan ona süt ısıttım, verdim. Çayım da kaynadı. Bayağı da dinlendi. Çaylarımızı dolduracağım. Ve günü burada sonlandıracağım inşallah. Çayımı şöyle doldurayım. Sonra da kapanışımızı yapalım. Elim yandı.
Çaylarımız da hazır. Şimdi çaylarımızı alacağım. İçeri götüreceğim. Afiyetle çayımızı içeceğiz. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Sağlıklı ve güzel günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.